Merhabalar. Bilmiyorum siz de benim gibi bu tip yolları sever misiniz? Böyle yokuş yukarı, virajlı, işte etrafının dağlarla çevrili olan yolları. Bu bir dağ yolu. Çok severim ben böyle yolları. O yüzden hem bilgiler öğrenirken hem de bu tip sıkılmadan keyifle bir sohbet yapmak istedim. Bakın şu sert viraja inanılmaz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok sert virajlar var. Yavaş yavaş bu şekilde dağa tırmanıyoruz. Karşı tarafta karlı dağlar var, görebiliyorsunuz. Şimdi ben bu ülkede en çok üzüldüğüm şey maalesef başarılı olabilecek birçok insanın engellemeler, yüreklendirmemeler, aşağılanmalar yüzünden kendi kabuğuna çekilmiş olması. Dünyada bakıyorsunuz çok başarılı toplumlar, insanlar var ama aynı başarıyı biz kendimizde göremiyoruz. Bunu da işte Türklerden bir şey olmaz, bizden bir şey olmaz gibi, değil mi? Birçok deyim var. Bunlarla ilgili olduğunu düşünüyoruz. Oysa tecrübe eksikliğimiz, duygu eksikliğimiz ve tecrübe eksikliğimiz temelde ikisi aslında sebep. Duygudan kasıt ne? Şöyle düşünün. Eğer bir insan sizin çok yetersiz olduğunuzu düşünüyorsa büyüklerden, özellikle anne baba, öğretmen ya da abiler, ablalar, siz zaten o konuda kendinizi çok yetersiz ve değersiz hissettiğiniz için o alandan hep kaçacaksınız. Size acı verecek çünkü. Acı veren her şeyden ne yaparız? Kaçarız. Kaçtığınız için de hiçbir zaman o konuyu ne kadar başarılı olup olamayacağınızı öğrenemediniz, öğrenemeyeceksiniz. Şimdi bizim dikkat ederseniz büyürken farklı alanlara hepimiz ilgi duyduk. Fakat her duyduğumuz, ilgi duyduğumuz alanla ilgili eğer ders dışındaysa bu alan, ailelerimizden tepki geldi değil mi? Ne işin var onunla? Derslerine çalış. Oysa öyle bir dünya yok. Yani sürekli ders çalışamaz bir insanın beyni. Yani bu sürekli ekmek yemek gibi bir şeydir. Ee, bir süre sonra ruh ölür, beyin çalışamaz olur. Başarının sırrı farklı farklı eylemlerle beyni dinlendirerek ve mutlu olarak bir eylemi gerçekleştirmektir. Mutsuz bir birey asla ve asla o konuda başarılı olamaz. Neden? Çünkü zaman geçirmek istemez sevmediği bir alanda.
Ama tabii ki malumunuz, ben kendimden örnek vereyim. E, bilardoyu çok seviyordum ve çok başarılıydım. Çok kısa zamanda, çünkü çok konsantreydim ben. Çok severek yaptığım için. Bir ayda bir yıllık tecrübesi olan arkadaşları yenmeye başlamıştım. Neden? Çünkü aşırı konsantreydim ve çok seviyordum. Ee, belki o konuda önüm kesilmeseydi kim kesti? Ailem kesti tabii ki. Hatta bundan dolayı çok şiddetli kavgalar yaptık. Öyle böyle değil. Ya ne işim var? İşte derslerine odaklan vesaire gibisinden. Ve ben onu bıraktığım zaman çok mutsuz olmuştum tabii ki. Ve o mutsuzlukla ne ders çalışabildim? Çünkü oturuyordum dersin başına ama keyfim yok, tadım yok. Yani hava almak istiyorum, dışarıya çıkıyorum, başka şeylerle ilgileniyorum. Çünkü acı çeken birisi acı çekerken bir eylemde bulunamaz. Hele hele böyle konsantre isteyen, ilgi duymadığın, çok da ilgi duymadığın bir alanda emek veremez. Şöyle düşünürsek hayatımızda ne çok şey aslında bizden çalınmış fark edebiliriz. Kimseyi suçlamıyorum. Onlar doğru bildikleri için öyle yaptılar. Neden öyle bir doğruluk algısı var? Çünkü kendi anne ve babalarından onlar da öyle öğrendi. Psikoloji sonuçta herkesin bildiği derin bir alan değil ve eskiden de bizim gibi böyle hiç tanımadığınız bilgili insanlardan bir şey öğrenme fırsatları yoktu. Kitap yoktu, internet yoktu. Sadece düşünün, bir köyde yaşıyorsun. Köydeki kişi kadar, onların bilgisi kadar bilgin var. Bu haliyle değişemezsin, geliştiremezsin kendini. Çünkü dünya sana bu diye öğretildi. Onlardan dolayı suçlamıyorum asla hiç kimseyi. Ama onların hayatları da çalındı. O çalınan insanlar da maalesef başkalarının hayatını çaldı. Eğer biz bunları fark etmez, öğrenmez, bu zinciri kırmazsak biz de bizden gelen, bizden sonra gelen insanların hayatlarını ne yapacağız? Maalesef çalmış olacağız. Evet, gördüğünüz üzere yukarı çıktıkça e, kar artıyor. İlerideki Toros Dağları muhteşem. Belki orada onlarca metre kar vardır, bilemiyorum. Buradan anlaşılmıyor tabii. Bu dağlarda biraz daha az ama çok keyifli.
Bu tip ara köyleri, hayatları da çok ilgimi çeker benim. Hani mesela hayatımda ilk defa görüyorum ben bu evleri. Böyle bir yerin varlığından bile haberim yok. Diyelim sizin de yoktur. Ama burada bir yaşam var, insan var. Üzüntüler, sevinçler, sabah uyanmalar, acıkmalar, değil mi? Ve dünyanın her köşesi, dünya öylesine muazzam bir yer ki. Ve karma karışık ama mucize gibi aynı zamanda. Evet. Gezmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle böyle rotadan sapıp ne kadar farklı yollar, yöreler varsa, farklı insanlar, farklı kültürler bizi o kadar geliştiriyor, mutlu ediyor. Size tavsiye ediyorum.